Son videonu izledim. Motivasyon ve disiplin hakkında güzel konuşmuşsun. Ancak harekete geçme konusunda bir problemim var. Ne zaman bir işi başarmayı hayal etsem hep aynı yerde kalıyorum, başlamak. Kendimde o cesareti bulamıyorum. Ya yapamazsam, ya alay edilirsem, ya kaybedersem, ya da destek alamazsam, büyüyemezsem. Bunlar gözümü çok korkutuyor. Ben de sevdiğim ve istediğim işi yapmak istiyorum. Ben de başarılı olarak anılmak istiyorum. Ben de para kazanmak istiyorum, vücut yapmak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum. Ama başlayamıyorum. Olası senaryoların var olma ihtimali gözümün önünden her geçtiği zaman kendimi resmen onlarla boğulurken buluyorum. Ne yapmalıyım Erdem? Bana yardım eder misin?
Öncelikle videomu izlediğin için teşekkür ederim. Ve açık konuşmak gerekirse bu noktada sana yardım edebilirim ama seni düzeltebilir miyim pek sanmıyorum. Çünkü ben sana yardımı sadece tavsiye yoluyla yapabilirim ve sonuç olarak hareket etmek yine sana kalmış olacak. Öncelikle en zor kısımlardan birisi olan istemek kısmını geçmişsin. Bunun için seni tebrik etmeme izin ver. Çoğu düşünenin aksine istemek o kadar da kolay değildir. İstemek kolaydır ancak başarılı olabilecek kadar istemek zordur. Çünkü bu noktaya geldiğin zaman eninde sonunda harekete geçmen gerekecek ve bu insanları korkutuyor. Aynı seni korkuttuğu gibi. Ama daha önce de dediğim gibi harekete geçen kişi başarır. Sadece isteyerek bir noktaya gelemezsin. Özgüven eksikliği günümüzün en büyük ve yaygın sorunlarından birisi. Kişiler yargılanma, başarısız olma, kaybetme gibi duygulardan korktuğu için özgüvenleri yavaş yavaş kırılıyor ve bu kırılan özgüven onları harekete geçmekten alıkoyuyor. Özgüvensiz bir insan hayatını maalesef ki başkalarının istekleri ve söyledikleri doğrultusunda yaşamaya mahkumdur. Çünkü onların kendi fikirlerini belirtip uygulamaya geçecek cesareti yok. Bazılarının kendi fikri bile yok. Bu yüzden problemden kurtulmak istemek de aslında başarıya giden yolda bir kilometre taşıdır. Peki ya özgüvenimi nasıl sağlarım? Özgüven kazanmak bir anda olabilecek bir şey değildir. Bu süreç içerisinde evrimleşen bir durumdur. Ama özgüvenli olmanın ilk adımlarından birisi kendi benliğini ortaya koymaktır. İlk videomu hatırlıyor musun? Sen kimsin diye sormuştum sana. İşte benliğine sahip olmak özgüven gelişimini tetikler. Sevdiğin, sevmediğin şeyleri bilmelisin. Yapmak istediğin ya da yapmak istemediğin şeyleri dile getirebilmelisin. Hayatta kendine bir kimlik koyabilmelisin ki o kimlik vesilesiyle bir özün olsun ve o özüne güvenmeye başlayabilesin. Beyin değişikliği sevmez. Beyin hayatın sürekli aynı rutinde gitmesini ister ve bu rutini konfor alanı olarak bazı çizgilerle cisimleştirir.
Konfor alanı ile ilgili bir video ileride gelecek. O konuya o yüzden şimdi çok girmiyorum. Beynin bu yapısına karşı gelecek hareketleri yaptıkça ilk başta huzursuz olabilirsiniz ve bu doğaldır. Ancak bu karşı gelme durumunu birkaç kez yaptıktan sonra fark edeceksiniz ki kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Kendinize karşı gelebilmenizin sizde oluşturduğu güven duygusu özgüven olarak geri dönecek. Spor da aynı zamanda çok büyük bir etken özgüven kazanımında. Spor da aynı zamanda çok büyük bir etken özgüven kazanımında. Spor yaptığınızda da aynı şekilde vücudunuzu ideal ve sağlıklı hale getirdiğiniz için mental sağlığınız yerine gelecek ve özgüven kazanacaksınız. Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Ve son tavsiyem ise sorunlarınız eğer sizleri uyutmayacak seviyeye geldiyse profesyonel bir yardım almanız. Aksi takdirde çok umursamamanız yönünde. Nasıl kaliteli ve sağlıklı hayat yaşayabileceğini biliyorsundur. Ve bunları yaptığında özgüven kazanma sürecine girdiğini de biliyorsundur.
Yoksa bilmiyor muyum?